Arkadaşlar biz şimdi Fatih Selim ve Yusuf'la evet hayır oynuyor, oyun
Evet hayır oynayacağız.
Evet ve evet ve hayır diyor.
oynayacağız. Evet ve hayır kelimesini kullanmayacaklar. Ben şimdi onlarla sohbet edeceğim. Çocuklar nasılsınız, iyi misiniz?
İyi.
İyiyiz.
Bugün e, yemeğe gittiniz mi dışarı?
Gittik.
Gitmedik.
Ne?
Gitmedik az.
Gittiniz mi gitmediniz mi? Yemeğe gitmediniz.
Yanlışlıkla dedim.
Hmm. Tamam peki bugün ne yaptınız? Okula gittiniz mi?
Gittik. Karne aldık.
Karne mi?
Böyle yapmak yok.
Cevap ver Fatih Selim, ne yaptınız bugün, okula gittiniz mi?
Ben ben gitmedim.
Öyle yapmak yok.
Hmm, neden gitmedin?
Hastaydım.
Hasta mıydın? <laughs> Vay çok iyi gidiyorsunuz. Senin bir tane kardeşin var. Adı Yavuz Emre miydi?
Aynen.
Ay, <laughs> evet. Yusuf, senin kardeşin var mı?
Yok.
Yok. Neden yok? Bir tane kardeşin olsaydı çok eğlenirdin değil mi?
Bilmiyorum neden yok.
Aa, hmm, peki siz okulda bugün ders yaptınız mı?
Yaptık.
Ben yapamadım.
Arkadaşlarınız kavga etti mi okulda?
Hayır.
<gasps>
Hiç yapmadı.
Ya inanmıyorum, Yusuf hayır dedi.
Neden? Bir daha, bir daha.
Ben bu oyunda annem beni çok alıştırdı.
Çok alıştırdı.
Ben bir daha.
<laughs> Sen daha önceden oynamışsın ha, öyle mi?
Evet.
Evet dedin.
Ben de aynen.
Evet dedin.
Ama E dedim.
Evet.
E dedin.
Evet. E.
Ha, küçük küçük bir evet çıktı ama neyse bir daha başlıyoruz. O zaman ikiniz de kaybettiniz yani bence.
Ya. Evet.
Evet kaybettiniz.
O evet dedim.
Şimdi Yusuf sen kaç yaşındasın? dokuz mu?
Sekiz.
sekiz. Fatih Selim sen altı yaşında mısın?
Yedi.
yedi. Ha, doğum günlerinizi yaptınız mı?
Yaptık.
Yaptık.
Nasıl yaptınız? Parti mi yaptınız?
Hayır.
<gasps>
Yapmadık.
Ya unuttu.
Yapmadık.
Yapmadınız. Ne, nasıl geçirdiniz doğum gününüzü?
Güzel.
Çok mu güzel geçirdiniz?
Çok güzel.
Hediyeler aldılar mı size?
Aldılar.
Ne aldılar?
Çok güzel, çok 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 güzel oyuncaklar aldılar.
Çok güzel oyuncaklar mı aldılar? Oyuncaklar mı aldılar?
Evet.
Evet mi?
<laughs> Ya yeter. Bu üç oldu. Ben üç kere kazandım.
<laughs> Evet, sürekli evet hayır diyorsunuz
Hayır.
Ben kaçıncıyım?
yani. Sen şu anda hiç kaybetmedin daha.
Üç kere mi kazandım?
Bir kere kaybettim.
<laughs> Kazanma kaybetme yok, yok. Sadece eğlence var bugün burada. Tamam mı çocuklar? Tamam. Şimdi yaz geliyor çocuklar. Tatile gitmeyi düşünüyor musunuz?
Düşünüyoruz.
Nereye gideceksiniz?
Düşünüyoruz. Antalya'ya.
Antalya mı?
Antalya merkezde.
Ben de gelecek miyim? Ben de gelecek miyim?
Geleceksin.
Ne? Ben de mi geleceğim?
Geleceksin.
Olta tutarsın sen.
Yaşasın. Ne yaparım?
Olta tutarsın sen.
Balık tutarım oltayla değil mi?
Evet.
Evet mi? Evet mi? <laughs> Fatih Selim evet dedi galiba.
Üç iki.
Sen üç değilsin.
Evet dedi.
Ben üç kere yandım. Sen iki kere yandın.
Hayır.
Üç kere yandı. Sen bir kere hani sıfırladık baştan başlıyoruz dedik ya.
İki. Evet dedi.
Hayır dedi ama oyunda değiliz şu anda.
Evet öyle
Evet. <clears throat> Hayır, az önce bir kere küçük evet çıkardın ya, onu da biz yandınsa bu.
Hayır öyle bir şey demedim. Evet ama iki tane kaybettim.
İki sen, üç Yusuf kaybetti.
Evet onu demek istiyorum. Ben üç kere kaybettim, sen iki kere.
Evet evet onu diyor. Ya evet hayır demeden hayat geçmiyor arkadaşlar, geçmiyor.
Hadi bir daha bir daha.
Tamam, son tur. Ee, şimdi neyden bahsetsek acaba?
Son kazanan kazanan olur.
Kazanan kaybeden yok. Eğlence var, eğlence. Şimdi siz temizlikte annenize yardım ediyor musunuz?
Ediyoruz.
Ediyoruz.
Peki ne yapıyorsunuz?
Ya.
Evi mi süpürüyorsunuz?
Evi süpürüyoruz.
He, başka?
Süpürmüyoruz.
<laughs> Bulaşıkları mı yıkıyorsunuz yoksa?
Yıkamıyoruz.
Aa, oyuncaklarınızı mı topluyorsunuz?
Yıkamıyoruz. Topluyoruz.
Topluyoruz.
Topluyorsunuz. E tabi oyuncaklarınızı da toplayın yani.
Toplarız yani.
Aferin.
Biz bebek miyiz?
Bir şey söyleyeceğim. Kardeşinin oyuncaklarını da mı topluyorsun?
Topluyorum.
Sen topluyor musun onun kardeşinin oyuncaklarını?
Benim kardeşim yok.
<laughs> Sen kendi oyuncaklarını topluyorsun değil mi?
Topluyorum.
He.
Ya yapma.
Ya var ya, sizi tebrik ediyorum. Kesinlikle kaybetmediniz.
Evet.
Evet dedi ve oyunu bitirdi.
Bilerek dedim.
Sal.
Bilerek dedim. Bilerek dedim.
Sal.
Bilerek dedi, evet, oyunu bitirmek için dedi. Arkadaşlar gerçekten çok başarılıydınız.
Hayır, evet, hayır, evet.
Sizi tebrik ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.